Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz salli duasına çalışmak olacak inşallah. Önce ben okuyayım, daha sonra tahlilini yaparak çalışmamızı sonlandırırız. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. Evet, duamızı tahlil edecek olursak Allahümme derken buradaki şeddeli mumu bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Allahümme salli ala, ala burada çeker var. Bir elif miktarı çektik. Muhammed'i bir buçuk elif miktarı şeddeli mimi tuttuk. Muhammed'i buradaki V'yi şeddeliymiş gibi okuduk. Tenvinden sonra vav gelmiş. Burada ne yapıyoruz? Vav'ı sanki şeddeliymiş gibi iki defa okuyup nun sesini genizden getiriyoruz. Muhammedi ve ala ali Muhammed. Buradaki mimi, şeddeli mimi bir buçuk elif miktarı tuttuk. Kema meddi tabi var. M'yi bir elif miktarı uzattık. Kema salleyte ala, buradaki la'yı dört elif miktarı uzatacak şekilde okuduk. İbrahim'e hi'yi çektik bir elif miktarı ve ala dört elif miktarı burayı la'yı uzattık. Elifi a diye bir elif miktarı uzatıyoruz. Ve ala ali İbrahim, H'yi de gördüğünüz gibi bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. İbrahim inneke hamidun mecid. İnne derken buradaki şed, buradaki şeddeli mimi bir buçuk elif miktarı tutup sesi genizden getiriyoruz. İnneke hami, m'yi çektik bir elif miktarı uzatarak. Hamidun, buradaki mimi sanki şeddeliymiş gibi okuyoruz. Nun sesini genizden getiriyoruz.
Buradaki C'yi de bir elif miktarı C diye uzatarak okuyoruz. Toparlayacak olursak dersimizi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.